C H P'den farklı sesler geliyor destek konusunda. Siz ne diyorsunuz buna?
Tabii siyasi olaylar zaman içerisinde ani değişiklikler, ani gelişmeler göstermektedir. Türkiye'nin sosyal ve ekonomik meselelerinin ve dış politikanın çok yoğunluk kazandığı bir dönemde daha önce başörtüsü konusunu çözmüş olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sanki konu çözülmemiş gibi olayın gündeme taşınmış olması ve bu taşınmanın ötesinde bir tartışmaya sebep olması ülkemiz açısından çok üzücü olmuştur. Bu hak kullanılmaktadır. Bunun geriye dönüşü söz konusu olamaz ve bu tür tercihte bulunan her insanımıza da millet olarak saygı duymak mecburiyetindeyiz. Ama bu tartışmayı tamamen sonlandırmak, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin istikrar ve kalıcı yönetim şeklini sağlamlaştırmak açısından yeni bir anayasaya ülkemizde ihtiyaç olduğu kanaatindeyiz. Bu çalışmalar Cumhur İttifakı oluşturan partiler arasında eskiden beri görüşülmektedir ve önümüzdeki dönem itibariyle de bu inşallah gerçekleştirilecektir. Ama bu arada hemen Türkiye'nin gündemine gelmiş olan bir konu olarak e, bugünkü e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Cumhur İttifakı'nı oluşturan partilerin istişaresi sonucunda bir metin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne anayasa değişikliği olarak sunulduğu vakit Milliyetçi Hareket Partisi bunun gerçekleşmesi için elden gelen gayreti gösterecek ve bu gayretin çerçevesinde de mecliste oluşan bütün siyasi partilerin de bu hayırlı bir teşebbüsü ortaya koymuş olan Sayın Cumhurbaşkanımıza da ve onun yönetimine de saygı duyarak destek vermelerini de talep etmekte olduğumuzu burada belirtirim. Sağ olun.
Efendim, benim bir sorum olacaktı. Erken seçim olmayacağını biliyoruz. Ancak Haziran ayının e, gerek hac dönemine denk geleceği için hacı adayları konusunda, gerekse üniversite sınavları konusuna denk geleceği için e, seçimin biraz öne alınmasıyla alakalı bir çalışma var mıdır acaba?
Bu böyle bir çalışma konusu e, tabii kırk sekiz milletvekiliyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilen bir siyasi partinin ortaya koyup olgunlaştıracağı bir yeter sayı gözükmemektedir. O sebepten dolayı başta Cumhur İttifakı'nı oluşturan ve ülke yönetiminde de etkin bir konumda olan AK Parti ve diğer siyasi partilerle beraber bir istişare yapılarak seçimlerin ne zaman yapılması gerektiğini dikkate alındığı takdirde sunulacak olan bir metin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülür ve bir karara bağlanır. Ama şu an için Türkiye'nin sorunlarının ve dış politikanın çok yoğunlaştığı bir ortamda seçimlerin erkene alma tartışması siyaseten malzeme yapılmamalıdır. Yani kendilerinin aday belirlemede zorluk çektikleri bir ortamda altı masalı bir siyasi grubun erken seçim tartışmasını Türkiye'ye sunmuş olmaları çok yanlış bir davranıştır. Seçimler yasa çerçevesinde on sekiz Haziran iki bin yirmi üç tarihinde yapılacaktır. Ama Türkiye'nin şartlarında meclis bir karar verir. Mevcut yönetim böyle bir düşünceyi diğer siyasi partilerle paylaşır ise Türkiye'de bir sosyal kargaşa, anarşi, kaos yaratmak yerine belli bir kararı alır ve uygular. Ama bunu altılı masa seçimlere hadi diyelim ki yarın gireceğiz. Cumhurbaşkanı ve meclis seçimi var. Ama Cumhurbaşkanı adayları yok. Adayları olmayan bir yerde gürültünün manası yok. Seçim gününü sabırla beklesinler ve yeri geldiğinde de hedeflerine varmak için gayret göstersinler. Biz Cumhur İttifakı olarak Anadolu'dayız. Cumhur İttifakı olarak halkla bütünleşiyoruz. Türkiye'nin sorunları üzerinde cesaretle çalışmalar yapılıyor. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi başarılı hizmetler sunuyor ve şu an e, biz il teşkilatlarımızda, ilçe teşkilatlarımızda faaliyetlerimizi tamamladık. Bu cumartesi günü ve pazar günü olmak üzere belli illerden başlayan köy çalışmalarına da gir-, girdik. Şu an köy sohbetlerinde arkadaşlarımız bulunuyor. Bu köy sohbetleri Türkiye'de siyasi partilerin sadece seçim belirlendiği gün köylere gidiş değil, seçim olmadan Köylü vatandaşlarımızla sohbet yapmak maksadıyla ve Türkiye'nin meselelerinin ne olduğunu, çözümlerinin ne olması gerektiğini bu milletimizin efendisi olarak nitelendirilen köylümüzle paylaşmayı tercih ederek bir yola çıktık. Aynı zamanda da mitinglerimizi, toplantılarımızı sürdürüyoruz. Allah nasip ederse ayın on altısında Konya'da olacağız. yirmi ikisinde de Manisa'da olacağız. Evet. yirmi üçünde evet.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Bugünkü e, faaliyetimiz on üçüncü dönemdir. Türk siyasi hayatında bir başlangıçtır. Bütün siyasi partiler eğitim çalışmalarına önem vermektedir. Fakat bazıları toplantılarla bunu yapmaktadır. Bazıları bir iki günlük çalışmayla sürdürmektedir. Ama Milliyetçi Hareket Partisi uzun zamandan beri on üçüncü dönemi iki buçuk ayı aşkın bir eğitim süreciyle, değerli bilim insanlarımızın katılımıyla ve eğitime katılacak arkadaşlarının da bir ön mülakatla seçimiyle sürdürmektedir. Bugün de yeni bir başlangıç oldu. Allah hayırlı uğurlu etsin. Bu konuda değerli yönetici arkadaşlarımız, Genel Başkan Yardımcımız ve ile beraber Siyaset ve Liderlik Okulu sorumlusu olan değerli hocalarımızın da katkılarıyla bu disiplinli bir şekilde sürdürülecektir. Ben sizleri tebrik ediyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin efendim.
Teşekkür ederiz. Amin. Sağ olun.
Başarılar diliyorum.
Desteğinize teşekkür ederiz.
Sağ olun. Hadi bakalım.